Merhabalar, saatler 17.30'u gösteriyor. Ben Gülin Selçuk. Dünya gündeminin satır aralarından derlediğimiz haberlerimizle karşınızdayız. Dünya Dönüyor başlıyor. Bugün ilk haberimiz Dünya Dönüyor da Macaristan'dan, zira burası Budapeşte'de bir liman. Neden bu liman bu kadar önemli ve denizden yapılan sevkiyat ne anlama geliyor? Hatırlayacaksınız, yaklaşık olarak bundan 10 gün önce Macaristan'ın başkenti Budapeşte'de Tuna Nehri'nde bir gemi kazası meydana gelmişti ve gemi kazasında hayatını kaybedenler olmuştu. 50 kişinin bulunduğunu ifade etmiştik o gemide ve nehirdeki özellikle o alaboranın ardından geminin sular altına gömüldüğünü aktarmıştık. Bugün artık ölenlerin, daha doğrusu cesetlerine ulaşılanların sayısı 24'e yükseldi. Aynı zamanda Tuna Nehri'nin derinliklerine gömülen geminin enkazı da çıkarıldı. Biz şimdi o geminin enkazının çıkarılma çalışmalarının görüntüleriyle birlikte enkazdan geriye kalanları aktaracağız size. Bu görüntüler özellikle limanda gerçekleşen çalışmaların hızlandırılmış versiyonu olarak ekrana geliyor. Zira bugün sabah erken saatlerden itibaren Macaristan'ın başkenti Budapeşte'deki limanda hummalı bir çalışma vardı. Bu çalışma özellikle ağır vinçlerin yardımıyla gerçekleşti. Tuna Nehri'ne gömülen ve artık nerede olduğu bundan önceki günlerde tespit edilmiş olan o gezi teknesi nehirden çıkartıldı izlemiş olduğunuz dakikalarda. Ama bununla birlikte Macar haber ajansları farklı detaylar da yine kamuoyuna sundular. 4 kişinin daha cesetine ulaşıldığını ifade ettiler. Günlerdir devam eden arama kurtarma çalışmalarında. Böylelikle ölenlerin sayısı, cesetlerine ulaşılanların sayısı 24'e yükselmiş oldu. Şöyle bir geriye dönüp bakarsak eğer, kaza 29 Mayıs'ta meydana gelmişti. 33'ü Güney Koreli turist olmak üzere 35 kişinin bulunduğu turist gemisi bir başka gemiyle çarpışmıştı. Aslında özellikle Tuna Nehri'nde son 50 yılda yaşanan en büyük, en trajik kaza olarak yorumlanıyor. Bu görmüş olduğumuz enkazı kaldırılan geminin yaşadığı, geminin yaşattığı kaza. Zira hemen arama kurtarma çalışmalarını takiben Macar ekiplere destek vermek üzere Güney Kore'den de son teknoloji Bazı sualtı arama kurtarma ve arama tarama ekipmanları gönderilmişti Tuna Nehri'ne ve şu ana kadar ulaşılan ceset sayısı 20 iken bugün itibariyle 4 kişinin daha cansız bedenine ulaşıldığı aktarıldı. Kazayla ilgili hala soruşturma devam ediyor ve özellikle turist teknesine çarpan 64 yaşındaki kaptanı şüpheli olarak gösteriyor Macaristan polisi ama kaptan hata yaptığını reddediyor. Soruşturma da tüm detaylarıyla devam ediyor. Şimdi fotoğraf biraz karmaşık. Hemen fotoğrafa dönelim. Hatırlayacaksınız 11 dalda Oscar'a aday olan Titanic filminden bir kare var fotoğrafın bir tarafında. Ne alaka Titanic'le bu müzik grubunun arasındaki ilişki nedir diye sorarsanız eğer, bu müzik grubunun karesi, yani şu fotoğrafın geldiği ülke Meksika. Meksika'da geçtiğimiz günlerde şiddetli yağışlar etkili olmuştu. İşte o şiddetli yağışların ardından şöyle yakından bakıldığında bulundukları platformu su basmış durumda Meksikalı grubun. Neredeler? Bir alışveriş merkezindeler. Alışveriş merkezinde müzisyenler tam da konser verirken çatıdan akan su nedeniyle alışveriş merkezini su basıyor. Onlar da bir mizansen olarak Titanic filminin o ünlü müziği My Heart Will Go On şarkısını çalmaya başlıyorlar. İşte o anlarda çevredekilerin cep telefonu kameralarına yansıyor. Gelsin görüntüler. Efendim burası Meksika'da bir alışveriş merkezi. Bakınız duvarlardan şakır şakır yağmur suları akarken müzisyenler de ayakları o yağmur sularının içine basa basa Titanic'in o popüler şarkısı ki bu müzikte ödül almıştı, My Heart Will Go On şarkısını çalıyorlar. Celine Dion seslendirmişti o filmde de. Bu kez onlar aslında ruhuna ruh kattı bu parçanın. Atmosfer oldukça kalabalık. Bir alışveriş merkezi şiddetli yağışın ardından alışveriş merkezine su basınca onlar da bir komedi olarak, bir mizansen olarak bu parçayı seslendirmeyi tercih etmişler. Sosyal medyada dünden bu yana çok sayıda yorum alan görüntülere Titanic batarken enstrümanlarını çalmaya devam eden müzisyenler benzetmesi de yapıldı.
Şimdi Brezilya'dan çok farklı bir trafik kazası getireceğiz ekrana. Zira motosiklet eğer güvenlik çemberini sağlarsa, yani kaskını takarsa ve olması gerektiği gibi davranırsa belki de karayollarının güvenilir araçlarından biri olabilir. Ama iş böyle değilse, yani gerekli önlemleri almadığınız koşullarda ise hemen hemen karayollarının en tehlikeli araçları arasına girebiliyor motosikletler. İşte biz şimdi Brezilya'ya gideceğiz. Bir otomobille bir motosikletin kafa kafaya geldiği bir kazayı ekrana taşıyacağız. Bakalım korkulan oldu mu o kazanın sonunda? Görüntüler bize pek çok şeyi anlatacak. Efendim görüntüler Brezilya'dan geliyor. İşte izlemiş olduğunuz tam da yolu ortalayarak ilerleyen otomobil sürücüsü karşı şeritten gelen motosiklete çarpıyor. Havada takla atarak yere düşen sürücü ise bu enteresan kazadan neyse ki yara almadan kurtuluyor. Yaşanan o anlarsa bir iş yerinin güvenlik kamerası tarafından saniye saniye kaydediliyor. Çarpmanın etkisiyle sürücünün havada takla attığı ve daha sonra kaldırıma doğru savrulduğu görülüyor. Sürücünün taşıdığı ekmekler de etrafa dağılıyor. Motosiklet sürücüsü neyse ki kazadan yara almadan kurtuluyor. Şimdi yine o meşhur çekirgemiz yerini almış durumda Videobol'da. O çekirge oraya geldiği zaman biz hep çekirge istilalarından bahsediyoruz. Çünkü bu yıl hatırlayacaksınız önce Mekke'de, Medine'de, ardından Suriye'nin çeşitli kentlerinde, İran'da hep çekirge istilalarından bahsettik. Ancak Akdeniz'le ilgili hiç detay paylaşmamıştık. Bugün enteresan bir şekilde Akdeniz'in Sicilya'dan sonra ikinci en büyük adası Sardinya'ya gideceğiz. Orada da enteresan bir şekilde son 60 yılın en büyük çekirge istilası yaşanıyor bugünlerde. Efendim görüntüler İtalya'nın batısındaki Sardinya adasından geliyor. Adayı çekirgeler istila etmiş durumda. Son 60 yılın en büyük çekirge istilasının yaşandığı adada 2000 hektardan fazla tarım arazisi çekirgeler tarafından tahrip edildi. Evleri istila eden çekirgelerin sıcak havaların etkisiyle arttığı ifade ediliyor. İtalyan Ziraatçılar Derneği ise mahsullerin yok olduğunu belirtiyor ve hükümetten yardım talep ediyor. Çekirge istilasının bölgedeki çiftçileri yok etme aşamasına getirdiğini de aktarıyor o da. Özellikle meyve ağaçlarının da tahrip olduğu adada çekirge salgınıyla mücadele etmeye çalışılıyor. Çekirgelerin bu yıl çok sayıda olmasının nedeni ise değişken hava akımlarının olma ihtimali olarak öne çıkıyor.
Farklı bir haberle devam ediyoruz. Almanya Başbakanı Angela Merkel çocuk işçiliğine karşı mücadele edilmesini istedi. Geçtiğimiz saatlerde yaptı bu açıklamayı Merkel ve dünyada 152 milyon çocuk çalışmaya zorlanıyor dedi. Bunların yarısı 5 ila 11 yaşları arasında, hatta 73 milyonu tehlikeli işler yapıyor. Bu hiçbir şekilde kabul edilmeyecek bir durumdur dedi Merkel. Buna karşı hep birlikte mücadele etmemiz gerekiyor mesajı verdi. Almanya Başbakanı Angela Merkel'in geçtiğimiz saatlerde Cenevre'de düzenlenen Uluslararası Çalışma Örgütü'nün ILO'nun 108. toplantısında yaptığı konuşmadan bazı başlıkları ekrana taşıyacağız. ILO'nun yıllardan beri çalışma şartlarını insancıl yapma için çaba sarf ettiğini belirterek başladı Angela Merkel konuşmasına.
Wir haben jetzt das Japan-Abkommen abgeschlossen, das ist eine gute Sache. Wir haben mit Singapur sind wir fertig und wir haben wirklich gut erarbeitet.
Ekonominin insanlara hizmet etmesi gerektiğini vurgulayan Merkel, küreselleşen dünyada bunun çok önemli olduğunu ifade etti.
Deutschland hat sich hier sehr eingebracht, ein Handelsgesprächsmandat auch für die Vereinigten Staaten von Amerika.
12 Haziran özellikle çocuk işçiliği ile mücadele günü.
Ich glaube, das ist von existenzieller Bedeutung.
ILO'nun çocuklar çalışmamalı, hayallerinin peşinde koşmalı sloganıyla bir kampanya yürüttüğüne işaret eden Merkel, çocukların kabus yaşadığını söyledi.
Es ist bedauerlich, dass Frankreich gegen dieses Mandat ganz zum Schluss gestimmt hat. Aber vielleicht können wir hier auch noch in Zukunft Überzeugungsarbeit leisten, denn aus meiner Sicht müssen wir gerade die Handelskonflikte mit den Vereinigten Staaten von Amerika versuchen, durch Gespräche und vernünftige Lösungen zu beenden.
Merkel, dünyada 152 milyon çocuk çalışmaya zorlanıyor. Bunların yarısı 5 ila 11 yaşları arasında. Hatta 73 milyonu tehlikeli işler yapıyor. Bu hiçbir şekilde kabul edilmeyecek bir durum. Buna karşı hep birlikte mücadele etmeliyiz dedi.
Ich will noch mal darauf hinweisen, dass diese Bundesregierung jetzt ein Jahr und 3 Monate im Amt ist.
İşçi göçüne de dikkat çeken Merkel, tahminlere göre 232 milyon insanın çalışmak için göç ettiğini ifade etti.
Ich könnte jetzt darüber
Milyonlarca insanın inşaatlarda, tarım alanlarında ve ev işçiliğinde sömürüldüğünü ve sömürülmeye devam edildiğini de dile getiren Merkel, bunların birçoğunun kötü muamele gördüğünü, köle benzeri koşullarda yaşadığını ve buna karşı çıkmadıklarını belirtti. Yaklaşık 700 milyon çalışanın da yoksulluk içinde olduğunu belirten Merkel, zorluklara karşı mücadelenin uluslararası alanda yorulmadan birlikte sürdürülmesi gerektiğini ifade etti.
Umfassenden Sinne kämpfen. Und deshalb ist Vertrauen.
Fotoğraftaki şempanze çok sinirli çünkü onunla ilgili trajik bir haber var sırada. İngiltere'de bazı zenginlerin düğünlerde ülkeye özellikle Batı Afrika'dan kaçak yollarla sokulan şempanze eti yedikleri öne sürüldü. Etleri yenen bu şempanzelerin çoğunun ise nesli tükenme tehdidi altında olan şempanzeler olduğu konusunda uyarılar da yapıldı.
Methods of communication chimps use amongst themselves.
2010 yılında kaçak etlerle ilgili ilk araştırma sadece Paris Charles de Gaulle Havalimanı'ndan ortalı hastalık yapan ve farklı mikrobik özellik taşıyan virüslerin geçmesi ya da bunların insanların vücudu
Although chimps can't speak, chimps from the methods of communication chimps use amongst themselves. Although chimps can't speak, chimps imitate each other.
Şimdi Tokyo'ya gideceğiz hep beraber. Belki de dünyanın en kalabalık metropollerinden birine gidiyoruz. Aslında sadece kalabalık metropol demek yetmez. Herhalde bazı caddelerinden dakikada yüz binlerce insanın geçtiğini söyleyebiliriz. Japonya'nın başkenti Tokyo'da. İşte bu konuda, yani yaya yollarından bu kadar çok sayıda yaya geçiyorsa eğer, önlemler de buna göre daha gösterişli ve daha büyük olmalı mottosuyla yola çıkıyor Tokyo Emniyeti. Ve ne yapıyorlar biliyor musunuz? Bir yaya geçidinde özellikle geceleri herhangi bir kaza meydana gelmemesi için araçlar yayaları gördüklerinde rahatlıkla durabilmeleri için, aynı zamanda cep telefonu kullananlar da arabaların gelip geçtiğini rahatlıkla görebilsinler diye enteresan ışıklandırmalı bir yaya geçidi uygulaması başlıyor Tokyo'da. Hemen görüntüyü izleyelim. Renkleri gördüğünüzde siz de bize hak vereceksiniz. O kadar ışıl ışıl, o kadar göz alıcı ki bu kadar fazla ışığı gördüğünüz zaman bir yaya olarak buradan geçmemek, bir araç sürücüsü olarak da bu ışıklara karşı durmamak mümkün değil. Böyle olunca halde Tokyo'daki alınan önlemler dünyaya örnek niteliği taşımış durumda. Bu izlemiş olduğunuz küçük görüntü, kısa görüntü aslında tüm dünyada, özellikle sosyal medyada viral olarak geziyor. Hem Japonların etnik öğelerini barındırıyor bu ışık görseli kendi içinde, hem de aslında yaya güvenliğine ve taşıt kazalarına ne kadar önem verdiklerini ortaya atıyor. Neden bu kadar Tokyo önemli? Çünkü özellikle yoğun saatlerde 30 dakikada yaklaşık 45 bin kişinin kullandığı bir yaya geçidi bu izlemiş olduğunuz yaya geçidi ve günde ortalama 2 milyon yolcuyu ağırladığı söyleniyor. Özellikle Tokyo'nun en çok işlek olan caddelerinin. Hal böyle olunca da yayaların güvenliği çok daha büyük ön plana çıkıyor. Önlemler de işte o denli büyük ve gösterişli oluyor. Dünya Dönüyor bu haberimizle noktalıyoruz. Ayrıntılarla saat 19'da ana haber bülteninde yeniden karşınızda olacağız.